Kimi Ürgüp'ten, kimi Hicaz'dan, kimi Bağdat'tan, kimi Halep'ten, zafer Allah'tan deyip olmuşlar şehit.
Kıymetli dostlar, Adım Adım Çanakkale programındayız. Bu destanın belki de çekmiş olduğumuz belgeselin en özel bir akşamındayız. Bu güzel dolunay altında sizlere çok özel konulardan bahsetmiş olacağız. Her zaman olduğu gibi Mehmet İşcan hocamız bizlerle beraber. Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk efendim.
Hocam on sekiz Mart diyoruz, iki yüz elli bin şehit diyoruz, adım adım Çanakkale diyoruz. Atalarımızın adım adım yazmış olduğu bu destandan en güzel kareleri bu akşam izleyicilerimizle paylaşmış olacağız. Buyurun.
Sizlere ben burada şimdi Çanakkale Savaşları ile ilgili yaşanmış bazı olaylardan örnekler anlatacağım. Tabii bu anlatacaklarımızdan alınacak ibretler vardır.
Evet.
Mesela bunlardan bir tanesi Balıkesir'in Kepsut ilçesinin bir köyünden Mehmet isminde bir şehidimizin hatırasını anlatayım. Mehmet annesiyle beraber yaşamaktadır. Annesi yaşlı birisidir. Babası vefat etmiştir. Çanakkale Savaşları çıkınca onu da askere çağırmışlardır. Mehmet annesi çok yaşlı olduğu için onu bırakmak istememektedir ve annesine şöyle bir teklifte bulunur. Anne, belli bir miktarda Osmanlı altını ödersek askerlikten muaf olma durumu var. İstersen birikmiş birkaç altınımız var, bir de tarlamız var. Bunu satalım ve askerlik şubesine gidelim, ödeyelim ve ben askere gitmeyeyim, seni yalnız bırakmayayım, sana bakacak kimse yok der. Bu teklifi annesi de kabul eder ve Mehmet gider askerlik şubesiyle konuşur. Ona derler ki işte şu kadar Osmanlı altını getirirsen muaf sayarız. Ve o kadar altını tarlayı da satarak biriktirirler. Ellerinde avuçlarında ne varsa hepsini Osmanlı altınına çevirirler ve onu gidip askerlik şubesine verirler. Askerlikten muaf belgesi alırlar. Mehmet köyüne döndükten sonra ama köylüler hiçbirisi Mehmet'e selam vermez, selamını da almaz, kimse onunla konuşmaz. Onu vatan haini olarak görürler. Mehmet bir ay ancak dayanmıştır ve ağlayarak bir gün eve döner annesine, anne ben askere gideceğim. Oğlum muaf belgesi aldık. Anne kimse bana selam vermiyor, kimse benden selam da almıyor, kimse benimle konuşmuyor. Beni gören kafasını dönüp benden kaçıyor. Ben bu acıya dayanamam, ölünceye kadar bu yüz karasıyla yaşayamam. Ben askere gidiyorum der ve köyden ayrılırken annesi onu alnından öper ve ona şöyle der: yavrum git, İnşallah tam bu öptüğüm yerden vurularak şehit olursun diye.
Ve Gezek Osman denen diğer bir gençle beraber Çanakkale'ye savaşa gelirler ve Mehmet burada tam alnından vurularak şehit olur. Gezek Osman sağ olarak memleketine dönmüştür savaş bittikten sonra ve annesine gidip Mehmet'in şehitlik haberini verecektir. Fakat bir türlü söyleyememektedir. Lafı sağa sola dolaştırarak olayı anlatmaya çalışmaktadır. Fakat Mehmet'in annesi, oğlum sen bana açıkça söylesene, Mehmet şehit oldu. Evet diyor, ben onu söyleyemedim ama diyor sen onun için nasıl bir dua ettin anne diyor, ona soruyor. Oğlum diyor, Mehmet alnından vurulup şehit oldu. Ben ona şöyle dua etmiştim. Allah seni inşallah alnından vurularak en büyük, en yüksek şehitlik rütbesine ulaştırsın diye dua etmiştim. O şehit olduğu gün akşam ben onu rüyamda gördüm. Ve bana şöyle diyordu. Anne müjdeler olsun, ben şehitliğin en yüksek mertebesine ulaştım. Sen şehit anası oldun anne, müjdeler olsun sana diye diyordu. Ben onun şehit olduğunu biliyorum evladım. Onu Allah bana gösterdi diye anlatmıştı. İşte böyle anneler, onların yetiştirdiği çocuklar bu vatanı bize emanet ettiler.
Hocam şimdi baktığımızda şehit olmayı arzulamak, belki bir annenin oğlum inşallah tam anından vurulur da şehit olursun demesi normal şartlarda belki ne kadar mantık dışı geliyor. Ama şehadet, şehit olmak o kadar mükemmel bir e, mertebe ki e, yani o şehitler hocam e, vurulduklarında acı hissediyorlar mı?
Evet.
Neler hissediyorlar hocam şehitler?
Ha, onunla ilgili de ben size bir hatırayı anlatacağım ama önce şunu söyleyeyim size. O zamanın anneleri çocukları şehit olduğu zaman komşularına şöyle seslenirlermiş. Ho Ayşe, ben şehit anası oldum, seninkinden haber var mı diye bu şekilde seslenirlermiş. Yani bir şehit verdikleri zaman kendilerini yerden yere atıp saçını başını dağıtıp da ağlamıyorlarmış. Onlar şehit annesi oldum diye gururlanıyorlarmış. Şehitler ölürken acı hissederler mi? Bununla ilgili benim elimde çok eski bir dergi kalmıştı. Rahmetli babam onu almıştı. Ama maalesef ev taşıma <laughs> esnasında biz onu kaybettik, getirdik. Orada şöyle diyordu. bin dokuz yüz kırk iki yılında Diyanet İşleri Başkanlığı'na şehitler ölür mü diye bir mektup gelir. Bir müracaat gelir bir vatandaş ve o günkü bin dokuz yüz kırk iki yılındaki bir Diyanet dergisinde yayınlanan habere göre şöyle anlatıyor.
Hasan Gelibolu'nun köylerinden birindendi ve Çanakkale'de savaşırken bir bomba düşer sipere ve yanındaki arkadaşları hepsi şehit olurlar. Ama Hasan çok ağır yaralı olarak, gazi olarak hastaneye sevk edilir. Hastaneden de tedavisi evde yapılmak üzere köyüne gönderilir. Hasan'a annesi bakmaktadır. Yaralarını her gün pansuman edip de onun acılarını dindirmeye çalışmaktadır. O gün bir haber gelir. Derler ki köyümüze bir doktor gelmiş. Elinde bir ilaç varmış bir su şişesinde. O ilacı yaralara sürdüğü zaman yaraların acısı geçermiş diye söyleniyor. Çağırın diyorlar. Gidiyorlar, o doktoru köyün meydanında buluyorlar. Çağırıyorlar. Doktor geliyor. O Hasan geçmiş olsun, nasılsın, iyi misin? İyiyim doktor bey ama çok acılarım var. Bende diyor bir ilaç var, ben onu sürünce şimdi geçecek, hiç merak etme. Şişenin içindeki suyla pamuğu ıslatıyor. Yaralara sürünce yaraların hepsinin ağrısız geçiyor. Sürülen yara geçiyor, Hasan kalkıyor. Doktor bey diyor, bana bu kadar iyilik yaptın, ben de sana bir ikramda bulunayım. Evimizin arkasında bir elma ağacı var. Gel gidelim oradan elma toplayalım seninle. Evin arkasına geçerler. Elma toplarlar. Oradan bakarlar ki arka sokaktan bir cenaze geçmektedir. Ee, sorarlar kimdir bu? Bir Çanakkale şehididir. Gömmeye gidiyoruz derler. Hasan o zaman doktora teklif eder. Doktor bey bak Çanakkale şehidiymiş. Ben de Çanakkale gazisiyim. Gel gidelim şunu gömelim. Giderler kabristanlığa şehidi gömmek için. Fakat şehidin hiç yakını yoktur. Onu kabre koyacak kimsesi yoktur. Hasan doktora teklif eder. Doktor bey gel şunu biz kabre koyalım. İkisi beraber kabre girerler. Bakarlar ki kabirde bir tünel. Hasan der ki doktor bey bizim Çanakkale'de Kanlı Sırt'taki gördüğümüz tünellerden birisidir bu. Gel gidelim bakalım bunun ucunda ne var derler. Arkalı önlü girerler. Tünelin öbür başından çıkınca bir de bakarlar ki yeşillik, cennet gibi bir yer, havuzlar, şırıl şırıl sular ve havuzların etrafında bir de bakar ki e, Mehmet arkadaşları, Hasan orada bakar, Mehmet orada, Ali orada, Ahmet orada. Arkadaşlar siz şehit olmadınız mı? Ne arıyorsunuz burada dediklerinde Hasan burası cennet. Biz şehit olduk. Sen de şehitsin. Cennete geldin. Nasıl olur? Der, arkasına bakar ki doktor yok. Hasan aslında şehit olmuştur ve cennetteki arkadaşlarına kavuşmuştur. Ama şehitliği bu şekilde gerçekleşmiştir. Biz buradan şunu anlıyoruz. Şehitler ölürken acı hissetmezler. Hiç acı hissetmezler. Ve bir de Cenab-ı Allah onlara ölürken Peygamber Efendimiz'i gösterir. Ona bu olaya şahit oldukları için onlara bu manada şehit ismi verilmiştir. Yani o Peygamber Efendimizin hadisi nasıl tecelli ediyor?
Allah'tan şunu isteyecekler: Ya Rabbi bizi tekrar dünyaya geri gönder, senin uğrunda bir kere daha şehit olalım diyecekler. Yani şehitler ölürken demek ki acı hissetmiyorlar yani. bin dokuz yüz otuzlu kırklı yıllarda Balıkesir'de Adile teyze diye bir kadın yaşamış. Adile teyze Çanakkale savaşları çıkınca kocasını Çanakkale'ye gönüllü olarak göndermiştir. Bir ay sonra Adile teyzeye kırmızı bir mektup gelmiştir. O kırmızı mektuplar o zaman acı haberi iletmek için gönderilirler. Adile teyzenin kocası Çanakkale'de şehit olmuştur. Şehitlik haberi gelmiştir. Adile teyzenin evinin direği yıkılmıştır. Adile teyze on yedi yaşındaki biricik oğlu Hasan'la yapayalnız kalmış. Artık hayatın acılarını onunla beraber göğüsleyeceklerdir. Ve Hasan bir mahalle bakkalına çırak olarak girmiştir. Oradan aldığı harçlıkla idare etmeye çalışıyorlar. Bir gün Balıkesir sokaklarında davul zurnalar çalmaya başlamıştır. O zaman bir adet varmış Balıkesir'de. Askere gidecek gençler askerlik şubesinden elbiselerini giyerler, harçlıklarını alırlar ve davul zurnalarla önde sancak, arkada bayrak, çavuşlar, marşlar söyleyerek sokaklarda gezerler ve bu gençlerin aileleriyle buluştururlar, helalleşirler, askere öyle gönderilirlermiş. Ama şimdi Çanakkale'ye gönderiliyorlar. Adile teyzenin sokağına girince Adile teyze şöyle düşünür. Acaba bugün kimin çocuğunu Çanakkale'ye şehit olmaya göndereceğiz? Acaba bugün kimin çocuğuna son bir defa helallaşacağız diye kapının önüne çıkar. Ve konvoy kapısının önünden geçerken bir genç asker elbiselerin içerisinde Adile teyzeye doğru yönelince bir de bakar ki oğlu Hasan. Adile teyze birden şok geçirir. Oğlum, yavrum, Hasan'ım hayrola? Ana, ben Çanakkale'ye babamın yanına gidiyorum, bana analık hakkını helal et der. Adile teyze, yavrum, iki gözümün nuru, sana analık hakkım helal olsun, sana uykusuz geçirdiğim geceler helal olsun. Ama Çanakkale'de düşmana arkanı dönersen, şehit babanı utandırırsan haram olsun diye bağırır. Ve sonra döner komşulara, komşular çabuk kına yetiştirin, koç yiğidimi vatanıma kurban gönderiyorum. Ve kına getirilir. Oğlum uzat tetik parmağını, ona kına yakayım, onu kullanırken bizi hatırlarsın değil mi diyor. Ve kınayı yaktıktan sonra bir dakika diyor, içeriye giriyor, bir çeyiz sandığını açıyor, içinden bir duvak çıkarıyor.
Geliyor, oğlum diyor, Çanakkale'ye git, babanın kabrini ara bul, bu duağı benim yüzümden o almıştı, bunun kabrinin üzerine seriver oğlum diyor. Tamam ana diyor. Hasan'ı fesine onu sarık şeklinde sarıyorlar ve Hasan da babası gibi marşlar söyleyerek konvoyla sokağın köşesinden kaybolup gidiyor. Emekli bir postacı anlatıyor. yirmi yirmi beş gün sonra Adile teyzeye ikinci kırmızı mektup da geldi diyor. Ve postacı mektubu alıyor, onun kapısına gidiyor.
Aslında şey.
Kapısını vurduktan sonra Adile teyze kapıya çıkıyor. Postacının elinde kırmızı mektubu görünce tamam postacı tamam anladım. Ana yüreğidir, ben okuyamayacağım, sen okuyuver diyor. Postacı mektubu okumaya başlıyor. Anne, ben oğlunun bölük kumandanıyım. İsteğin üzerine babasının kabrini çok aradık ama bulmamız mümkün olmadı. Çünkü biz Çanakkale'de şehitleri toplu gömeriz. Ama senin vasiyetin üzerine o gönderdiğin duağı oğlunun üzerine serdim diyor. Adile teyze saçını başını dağıtıp çığlıklar atıp kendini yere atmıyor. Ya ne yapıyor? Mektubu postacının elinden alırken elhamdülillah, elhamdülillah. Oğlumuz bizi utandırmadı. Oğlumuz şehit babasını utandırmadı. Allah versin sabrı oğul deyip mektubu alıp içeriye giriverir. İşte böyle metanetli, vatansever, böyle evlatlar yetiştiren annelere belki bundan sonra da hep ihtiyacımız olacak. Allah böyle annelerden bizlere mahrum bırakmasın inşallah.
Hocam her zaman diyorsunuz ya, yani bizim burada e, o insanlar buraya e, dönmemek için geldiler.
Evet. Evet.
Ama biz evlatlarımızı geri e, gelecek şekilde buralara yönlendirmemiz lazım.
Evet.
E, buraları unutmamamız lazım.
Ee, Çanakkale'de dedelerimiz bu savaşı nasıl kazandılar? Bu, e, bu dünyanın en büyük canavarlarını ve kendilerinin de en zayıf oldukları bir zamanda nasıl püskürttüler? Hala bütün dünyanın da şaşırdığı bir olaydır bu. Biz onun için şöyle diyoruz: Çanakkale şehit olmayı becerebilenlerin diyarıdır. Çanakkale sadece bu anlattıklarımız değildir. Çanakkale Ertuğrul Koyu'nda Yahya Çavuş'tur. Çanakkale Seddülbahir Kalesi'nde Mehmet Çavuş'tur. Çanakkale Arıburnu'nda taarruzdur. Çanakkale Conkbayırı'nda zaferdir.
Çanakkale Rumeli Mecidiye tabyasında şehittir. Yani Çanakkale kanlı bir zaferdir. Çanakkale milletimizin bir şahlanışıdır. Milletimizin yeniden küllerinden doğup da bir devlet kurduğu bir yerdir Çanakkale. Evet. Çanakkale aslında tarihimizde en şanlı bir zaferdir. Mehmetçiğin en şanlı bir zaferidir. Etle kemiğin çeliğe denge kurduğu yerdir. Mehmet Akif Ersoy öyle diyor ki, bomba şimşekleri inip üstüne her siperin, sönüyordu göğsünün üstünde o aslan neferin. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer, o ne müthiş tipidir, savrulur enkazı beşer. Onlar işte adeta at kafir, at bütün bombaların göğsümde parçalansın da defol git dercesine onların karşısına dikildiler. Hiç geri kaçmadılar. Size bir hatıra daha anlatayım. Kanlıdere şehitliğinin bulunduğu bölgede bir teğmen, orada bir Çakal Çeşme diye bir çeşme var. O çeşmenin başında evine yazdığı mektupta diyor ki, bir yaralı buldum diyor. Ağır yaralıydı. Yüzü koyun yatmıştı. Yumruğu göğsünün altındaydı diyor. Ve onu kucağıma aldım, yüzünü kıbleye çevirdim diyor. Avucunda bir şey sıkıyordu. Zorladım avucunu, açamadım, avucunda bir şey saklıyordu. Sonra kelime-i şehadet getirdi, şehit oldu. Avucu açıldı. Bir de baktım ki avucunun içerisinde bir tetik grubu. Tüfeğinin tetiğini sökmüş. Tüfeğini böğürtlen çalıların içerisine atmış. Tüfeğin tetiğini saklamış. Benden sonra düşman tüfeği ele geçirirse bize karşı kullanmasın diye. Yani onlar ben öldüm ne olursa olsun demediler. Vatan için, millet için yapabilecekleri her görevi sonuna kadar yaptılar. Ve onlar öyle heyecanla savaştılar ki mesela herkesin bildiği bir olay vardır. Cephede savaşırken iki askerden birisi arkadaşına diyor ki ya diyor tüfeğin tetiğini çekiyorum çekiyorum patlamıyor, bak bakalım şu arıza mı yaptı. Tüfeği eline alan asker bir tüfeğe bakıyor, bir ona bakıyor. Tüfeğinde bir şey yok kardeş diyor, senin parmağın kopmuş diyor. Parmak yok. Parmak gitmiş, o heyecanla bunu duymuyor. Siz bu milleti yenemezsiniz. Kimse bu milleti yenemez. Mesela bu savaşlarda bizim beşinci Ordu Komutanı olan Liman von Sanders daha sonra Almanya'ya döndüğü zaman Türkiye'de beş yıl diye bir hatıra kitabı yazmıştır. Bu kitabında diyor ki Karayörük Deresi'nde diyor eğitim yapan askerleri diyor gittim teftiş ettim diyor. Baktım diyor pantolonlarına yama yapmışlar. Neyden? Bizim cepheye gönderip içine toprak, kum koyarak siperlerin önüne konması için gönderdiğimiz çuvalları pantolonlarına yama, yama yapmışlar diyor. Eğitim yapıyorlar, üstelik ayakkabıları da delik diyor.
Bu şekilde bizim askerimizi katiyen savaştıramazsın. Karnımı doyur, ayakkabımı yenisini ver, elbisemi şöyle yap. Bizimkileri kesinlikle savaştıramazsın. Bunlar ne biçim millet diyor. Bu millet yenilmez diyor. Evet, onlar da anladılar bu millet yenilmez. Ama burada bir gerçeği daha söyleyelim. Topla tüfekle yenemeyeceklerini anladılar. Ama maalesef bizi kendilerine benzeterek mağlup ettiler. O Ali İzzetbegoviç'in sözünü yine burada hatırlatmak istiyorum. Öyle diyor, gerçek yenilgi cephede düşmana mağlup olmak değildir. Gerçek yenilgi düşmana benzemektir. Maalesef kılık kıyafetimizden, fikrimizden, ahlakımıza kadar her şeyimizle onlara benzedik. Rabbim inşallah cümlemizi ıslah etsin diyoruz.
Amin hocam. Amin.
Burada şehitlerimizin ruhuna bir Fatiha daha okuyup konuyu öyle kapatalım inşallah.
Okuyalım hocam. Eyvallah.
El Fatiha.